Şirin. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, protokolün değerli üyeleri, kıymetli şehit aileleriyle kahraman gazilerimiz, basınımızın güzide mensupları, sevgili öğrenciler ve saygıdeğer Afşin halkı. Şanlı tarihimiz boyunca hür ve bağımsız yaşamış, asil Türk milleti ve onun bağrından çıkan mazisi şan, şeref ve zaferlerle dolu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin cesaret ve kahramanlığının destanlaştığı, vatanın savunulması ve milletin bağımsızlığı uğrundaki azim ve kararlılığının en önemli gösterilen göstergelerinden biri olan yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüz birinci yıl dönümünü bir kez daha kutlamanın gurur ve heyecanı içerisindeyiz. Tarihi boyunca hür ve bağımsız yaşamış, on altı büyük imparatorluk ve yüzlerce devlet kurmuş Türk milleti, emperyalist sömürgeci haçlı zihniyetiyle saldıran batılı büyük devletlerinin işgallerini asla kabul etmemiş, Büyük Önder Atatürk'ün eşliğinde verdiği bağımsızlık mücadelesini her türlü imkansızlığa rağmen binlerce şehit vererek kazanmasını bilmiştir. Türk Kurtuluş Savaşı, emperyalist dünyanın sömürge düzenine karşı kazanılmış ilk zaferidir. Bu yönüyle esaret ve işgal altındaki bütün uluslara örnek olmuştur. Dünyanın pek çok ülkesinde Atatürk ve Kurtuluş Savaşı üniversitelerde ders olarak okutulmaktadır. Bu bağımsızlık ve aydınlık mücadelesinin ilk hedefi son nefesine kadar düşmanı güzel ve kutsal vatanımızdan atmak şeklinde belirlenmiştir. Kurtuluş Savaşı'nda düşman ilerleyişinin durdurulduğu Sakarya Meydan Muharebesi de milletimizin hedefine ulaşmaya müktedir olduğunu, istiklali uğruna kanın son damlasına kadar mücadeleye devam edeceğini açıklamıştır. Bu savaş esnasında Mustafa Kemal Paşa, hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satıh ki bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça düşmana bırakılamaz demiştir. otuz Ağustos zaferi Türk ordusuna Silahlı Kuvvetler Günü olarak armağan edilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri yurt dışından gelecek tehdit ve tehlikelere karşı Türk vatanını savunmak ve dünyada sürekli barışın tesisine katkıda bulunmak için tarihinden ve milletinden aldığı güçle, yerli ve milli modern harp silah teçhizatıyla, güçlü ve dinamik personeliyle, ulaştığı yüksek eğitim seviyesiyle, azimli ve kararlı komuta kademesiyle, dostlarının ve ülkemizin güvencesi, düşmanımızın korkulu rüyası olmaya devam etmektedir. Dünyanın sayılı askeri güçlerinden birisi olan silahlı kuvvetlerimiz her zaman, her yerde ve her şartta verilecek görevleri ifaya hazırdır.
Bu duygu ve düşüncelerle büyük bir coşkuyla kutladığımız bu eşsiz zaferin mimarı, Ebedi Başkomutanımız Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Paşa Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarını, bayraklaşan kutsal vatan topraklarının bütünüyle, asil milletimiz için bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarını bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla yad ediyor. Hayatta olan kahraman gazilerimiz ile şehitlerimizin kıymetli ailelerine saygı, sevgi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Şanlı zaferin yüz birinci yıl dönümü ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz kutlu olsun. Arz ederim.